Stefan Kuntz ne yapmaya çalışıyor, ne etmeye çalışıyor bilmiyorum ama milli takım bu milli takım değil.
Bir Türk hocası gerek. Günahım kadar sevmesem de Fatih Terim diyorum.
Fatih Terim'i getir olmadı. Şenol Güneş'i getir olmadı. Abdullah Avcı'yı getir olmadı. Stefan Kuntz'u getir olmadı. Nereye kadar gidek biz böyle?
Sorunun hoca değişikliği olduğunu ben düşünmüyorum artık.
Hayatında hiç sol bek oynamamış ve elinde de geçen senenin şampiyon takımından Kazımcan var.
Türk insanı biraz tutkulu, mücadele istiyor. Kaybetse bile mücadele istiyor.
Daha sağlam, daha dirayetli, daha ülke bilincini hakim olan futbolculardan kurulmalı.
Bir gıdım hırs yoktu abi ya. Orada kalbim parçalandı.
Ermenistan maçını izlediniz mi?
Evet. Maalesef statta izledik.
Stat'taydınız.
Evet.
Nasıldı hocam? Yani canlı çıplak gözle izleyen biri olarak değerlendirmeni isteyeceğim maçı.
Stefan Kuntz ne yapmaya çalışıyor, ne etmeye çalışıyor bilmiyorum ama milli takım bu milli takım değil. Baktığınız zaman ne bir takım koşuyor, ne bir atağa çıkıyor. Yani hiçbir oyuncuda o isteği göremedik. Taraftar milli takım maçına gelmiş. Ermenistan maçı önemli bir maç biliyorsunuz. Bizim için de önemli bir maç. Taraftar 10 numara bir iş çıkardı Eskişehir taraftarı ama hiçbir şekilde takımı canlandıramadık. Gerçekten ölü oyuncularla donatılmış bir milli takım var şu anda.
Eksik bölgeleri sorsam mesela hangi mevkiler aksadı?
Ya şöyle aksamayan mevki neredeyse yok ya. Orta sahada bir oyun oynamadık. Orta sahanın çok rahat geçildiği bir maç oldu ya. Kanatlar şimdi Cengiz Ünder Fenerbahçeliyim. Cengiz Ünder diyorsun, hiçbir yaratıcılığını görmedim ki bu adamın İtalya'da nasıl oynadığını biz biliyoruz. Yani eski takımlarında oynayıp Avrupa'da oynayan oyuncular neden Türkiye'ye gelince, kendi milli takımlarına gelince bu özveriyi sarf etmiyor? Bunu gerçekten ben de cevabını arıyorum.
Acaba hocalık bir durum mu var? Çünkü hepsi tesadüf olabilir mi? Hakan olsun, Cengiz olsun, ya Orkun Kökçü olsun. Ya bunlar kendi takımlarında çok iyi performans gösteriyor ama milli takıma yansımıyor. Hocalık olabilir mi bu problem?
Ya şöyle tamamen hocaya da bunu yüklemek istemiyorum ama kesinlikle size de katılıyorum. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'na baktığımız zaman tribünler Hakan Hakan diye bağırıyor. Milli takıma geldiğinde İtalyanlar Hakan Çalhanoğlu aşığı. Milli takıma geldiğinde aynı Hakan Çalhanoğlu var. Yok. Nedeni ne? Bence bir kısım Hakan Çalhanoğlu'ndan. Çünkü bence Ermenistan'da gerçekten biz bir rakip olarak çok ciddiye almadık bana kalırsa. Ama baktığımız zaman Stefan Kuntz'un da şu ana kadar yapmış olduğu yani bir futbol oynatamadı bize. Hiçbir taktik, hiçbir şey göremiyorum sahada. Ya belli bir taktiği olmaz mı bir takımın ya? Kesinlikle Stefan Kuntz'ta da gerçekten belli bir hata olduğunu düşünüyorum.
Peki 11'de yanlış olan tercihler nelerdi Kuntz'un?
Ya şöyle açık konuşmak gerekirse elimizde forvet bölgesinde kullanabileceğimiz çok da fazla bir oyuncu yok. Çünkü biliyorsunuz Türk forvetleri neredeyse artık yaşları Burak Yılmaz'la da beraber bir devir kapandı. Burada Kuntz'a kadro kısmında çok fazla aslında olumsuz yönde eleştiride bulunamıyorum. Çünkü bence kadro baktığımız zaman çok değerli bir kadro. Ermenistan karşısında çok çok daha ekstra işler yapabilecek bir kadro. Bence tamamen oyun kurgusu alanında bir sıkıntımız var.
Ya bu da hoca değişikliğiyle düzelir diyorsunuz.
Kesinlikle bence gerçekten milli takıma bir Türk hoca lazım.
Onu soracaktım şimdi. Türk hoca. Peki adaylar var. Abdullah Avcı gündemde. Sergen Yalçın'ı sosyal medyada görüyoruz. Bu tarz isimler var. Çağdaş Atan şu an boşta. İşte Nuri Şahin gibi hocalar var. Genç. İster misin bunlardan birini?
Açık konuşmak gerekirse Nuri Şahin için birazcık daha yol kat etmesi gerektiğini düşünüyorum ama Sergen Yalçın'ın şu ana kadar aldığı Alanya'da olsun, Beşiktaş'ta olsun, yani aldığı her takımı nasıl bir dereceye çıkardığını gördük. Oyuncularla iletişiminin nasıl kuvvetli olduğunu gördük ki bence milli takımdaki asıl sorunun da iç iletişimde de bir problem olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu eskiden bu Karam tayfa dediğimiz bu abilerle işte Arda Turanlar, Selçuk Şahinler vesaire, Burak Yılmazlar hep böyle bir milli takım ruhunda hareket ediyorlardı. Bence o birlik beraberlik de şu an milli takımda yok.
Birlik beraberlikte bir eksik var diyorsun.
Evet, bence bunu tamamlayacak hoca da Sergen Yalçın'dır.
Vallahi şu an baştan sona her şey berbat. Antrenöründen tut. Yönetimin eli değdi, her şey berbat yani.
TFF'den başlamamız gerek. Bence büyük sıkıntı orada. Mesela bir Halil Dervişoğlu, tamam mı? Galatasaray'da Avrupa kadrosuna alınmazken milli takımda yerden göğe, hani yere göğe sığdırılamıyor <laughs> şimdi.
Sığdırılamıyor.
<laughs> Aynen. Dilim dönmüyor, kusura bakmayın. Yurt dışından geldim. Ama yani bunlar ufak tefek sıkıntılar, yalnız ufak sinek de mide bulandırır derler ya. Bir kere TFF başkanı maçtan sonra çıkıp ya çok şükür hani bir gol attık yine berabere bitti demesi yani utanç verici aslında. Yani Türkiye bugün Ermenistan'ı domine edip en az bir 5 tane atması gerekti o maçta. Bakıyorsunuz Avrupa'da milli gururumuz dediğimiz çocuklar, mesela Hakan Çalhanoğlu Inter'de müthiş bir top oynuyor. Türk milli takımına geldiği zaman da eli ayağına dolanıyor. Bir şey yapamıyor. Ya bu çocukların bir rahatlığı bir yerden gelmesi gerek. Yani bu milli takımda bilmiyorum, milli ruh eksik bunlarda herhalde. Onun için yani pek iç açıcı bulmuyorum durumu. Kuntz'a bağladılar bu sıkıntıları. Yalnız Kuntz'un da fazla bir söz sahibi olduğunu sanmıyorum milli takım içerisinde. Dediğim gibi sıkıntılar daha çok TFF'nin kendisinde. Bence acil şekilde hele hele yandaş tutumlarıyla direkt istifa etmesi gerek. Ben tekrar söylüyorum bunu. Ben Beşiktaşlıyım ve diyorum ki Beşiktaşlılar ve Fenerbahçeliler yani orada hep bir ağızda TFF'yi istifaya davet etmelidir. Çünkü bu Galatasaray yandaşlığı artık bir son bulmalı kanaatimce.
Sizce milli takımda yabancı hocayla devam edilmeli yoksa Türk hocayla mı devam edilmeli?
Yok abi, Türk hocayla.
Türk hoca şu an kesinlikle.
Kesinlikle Türk hoca. Ben hani Kuntz, Beşiktaşlı olduğum için Kuntz'a bir ayrı sempatim vardır. Hani bizde de bir dönem oynamışlığı var. Yalnız bence biraz milliyetçi ruhu aşılayabilecek bir Türk hocası gerek. Günahım kadar sevmesem de Fatih Terim diyorum mesela. Yani sevmiyorum kendisini. Hiç sevmiyorum. Günahım kadar sevmem ama yine onun bir motivasyon aşılaması vardı. O yapabilir bunu. Şu an başka da kimseyi görmüyorum yani.
Şu an aman aman.
Abdullah Avcı söz konusu.
Ya <laughs> biz biraz yaralıyız o konuda. Aynen, bana Abdullah Avcı demeyin de ne diyorsanız deyin.
Sergen Yalçın ismi geçiyor. Rıza Çalımbay okudum.
Vallahi her şeyden önce bu maçın spordan daha ziyade siyasi açıdan ben düşünüyorum bunu. Diğer maçlardan farkı bence bu. Ermenistan gibi bir takımda kendi ülkemizde berabere kalmak. Bunu birazcık yetkililerin düşünüp buna göre bir tedbir alması lazım. Daha sağlam, daha dirayetli, daha ülke bilincini hakim olan futbolculardan kurulmalı. Çok zayıf geldi bana milli takım.
Yani bir milliyetçilik eksiği var diyorsun milli takımda, doğru mu?
Kesinlikle, kesinlikle. İstiklal Marşı'na sokunduğu zaman Türk milleti olarak nasıl bir hareketleniyorsak milli maçlarda da hele ki Ermenistan gibi yıllardır bu Ermeni soykırımı olduğundan dolayı ben sahada bütün gücüyle, varıyla yoğuyla saldırmasını beklerdim. Olmadı. Yetkililer bundan sonra böyle futbolculardan takımı kurarlarsa Türk toplumuna daha sağlıklı olur diye düşünüyorum.
Hakem hataları, hakem de İtalyandı bu arada. Hakeme çok sövdüm hem Türkçe hem İtalyanca. Ama hani bizimkiler de hani ya bir de Ermenistan hani geçmişimizde de tarihen de bir şey yaşadığımız bir ülke. Ona rağmen bir gıdım hırs yoktu abi ya. Orada kalbim parçalandı. Hani ki kazansak da çok büyük avantaj sağlayacaktık. Oradan 2 puan bırakmak ki ucu ucuna o da. Rezillik abi, yakışmadı ya. Hiç kimseye yakışmadı.
Sence eksik neydi abi sahada? Yani hoca taktik mi sıkıntılıydı yoksa futbolcular mı kötüydü? Neydi sence sorun?
Abi ben size şöyle söyleyivereyim şimdi. Abi Stefan Kuntz denen adamın acilen gitmesi lazım. Onun dışında Barış Alper'den bir Galatasaraylı olarak söylüyorum. Yani ziraat topçusu bile olmaz. O da orada oynamayacak abi. O oynamayacak. Bu yeni gelen çocuk hani sonradan gol atan vardı ya. Rennes'de mi oynuyor bu arada?
Ben de evet.
Rennes'de oynuyor. O iyi, onu oynatabilirler ama o Burak Yılmaz'ın eksikliği giderilecek. Takım da hani kendisine hani biraz da hırs olması lazım. Sonuçta bu milli takım. Hani milli duygular girmesi lazım vesaire. Biraz hani kulüp mantığından uzaklaşmaları lazım abi. Severek oynaması lazım topçularımız.
2008 Avrupa Şampiyonası'ndan sonra zaten milli takımımız süregelen zamanda birçok hoca değiştirdi. Abdullah Avcılar geldi, işte en son Stefan Kuntz geldi vesaire vesaire. Ama çok inişli çıkışlı. İşte sürekli yeni bir jenerasyon, yeni topçular ama tutmadı. Mental açıdan da uyumluluk açısından da birçok problem yaşandı. Ve sürekli değişim, sürekli değişim, sürekli değişim. Federasyon Başkanı Hamit Altıntop oldu. Dedik ki işte Alman ekolü var, Alman ekolünde yetişmiş, belli bir seviyeye getirir bizi. Ama getirdiği kişi teknik direktörlük deneyimi sadece 5 yıla dayanan, yani Alman milli takımda U21 hocalığı yapmış. Onun dışında idareci olarak, menajer olarak çalışan birisi. Açıkçası çok doğru bulmuyorum. Bundan dolayı hani son 10 yıldır, 15 yıldır çok inişli çıkışlı olarak görüyorum milli takımımızda. İç açıcı gelmiyor. Eski milli havamız yok. En son Ermenistan maçında da ne yazık ki üzücü bir sonuçla karşı karşıya kaldık.
Ermenistan maçında sahada eksik olan şey neydi?
Kendi takımlarında ilk 11 başlayamayan oyuncular. Cenk mesela, Çağlar form tutmamıştı. Geçen sezon Leicester'da hiç oynamadı neredeyse. İlk 11 başladı. Ermenistan daha derli toplu göründü bize. Hem fiziksel açıdan hem mental açıdan bir ruh koymaya çalıştı. Her ne kadar tırnak içinde söylüyorum Ermenistan'ın bizde kötü bir algısı olmasına rağmen bunu söyleyebilirim. Abdülkerim başlayabilirdi ilk 11'de mesela. Neden Abdülkerim başlamadı? Zeki Roma'da forma şansı bulamıyor. Başka bir opsiyonla değerlendirebildik. Hakan çaba gösterdi ama ileri uçta Barış Alper biraz yaratıcılıkta eksik kaldı. İşte Bertuğ'u deneyebilirdik. Bertuğ genç Rennes transfer oldu. Tuttuğum takımı bir tarafa bırakarak konuşacağım.
Galatasaray.
Galatasaraylıyım ama şimdi onu bu tarafa bırakarak konuştuğumda bile Kazımcan oynadığı için ilk 11 başlatılabilir. Tamam, Rıdvan belki daha Kazımcan'a göre daha potansiyelli diyebiliriz. En azından Rangers'da Avrupa'da futbol oynuyor. Cenk Valencia'da oynuyor ama düzenli oynama alışkanlığı olmayan insanlar ki Cenk bir stoper ki bu puan almanın bu kadar önemli olduğu bir maçta en azından kendi takımlarında ilk 11 başlayan süre alan oyuncuların başlaması bence daha mantıklı gelir diye düşünüyorum. O açıdan yani sol bekte Kazımcan'ın daha efektif bir rol alacağını düşünüyordum. Yabancı yerliden ziyade ilk başta bizim ekolümüzü bilen bir hocanın gelmesi gerekiyor. Türk insanı biraz tutkulu, mücadele istiyor. Kaybetse bile mücadele istiyor. Taktiksel açıdan insanların bilgi seviyesi o kadar yukarıda değil. Son dönemde biraz daha insanlar sosyal medyadan bilgi sahibi ama ben Türk hoca gelmesi gerektiğini düşünüyorum ve genç hocaların. Ben Hataylıyım aynı zamanda. İlhan Palut mesela, Çağdaş Atanlar var. Neden sürekli işte Şenol Güneş'miş, Fatih Terim'miş, hepsine saygım var. Hepsi büyük başarıları olan hocalar. Fatih Hoca yine hakeza gelsin, yine başarılı olur. Her ne kadar son dönemdeki Galatasaray'daki performansını eleştirsem de bir Galatasaraylı olarak. Ama genç hocalara şans vermemiz açıkçası daha doğru olacağını düşünüyorum. En azından taktiksel açıdan Volkan Demirel'le, Volkan'ı da söyleyebilirim, Volkan Hoca'yı da söyleyebilirim.
Nuri Şahin.
Nuri Şahin. Bunlar daha takımı ileriye götürecek, daha güncel nasıl diyeyim taktik bilgilere sahip hocalardır. Ben bu açıdan Türk hoca ve genç hoca gelmesini düşünüyorum. Sergen Hoca'yı da isteriz ama Sergen Hoca'nın bir durumu var. Maç seviyesinde iyi gidiyor, sonra bırakıyor. O da yapısında zaten.
Ama tam Sergen Hocalık değil mi bu durum? Yani milli takım çok nadir maç oynuyor ya. Genellikle tatil olacak yani.
Ya Sergen Hocalık ama bizim uzun vadede başarı istiyorsak gerçekten şimdi niye İlhan Palut dedim? İlhan Palut Hatayspor'u alt liglerden aldı, yukarıya getirdi. Tamam, Süper Lig'e çıkartamadı ama onun kurduğu takım Süper Lig'e çıktı ve uzun vadeli planlar içerisinde çalışabilen, taktiksel disiplini sahaya yansıtabilen bizim ihtiyacımız olan bu. Zaten bizim vatandaşımız da bir şey istiyor, mücadele istiyor. Mücadele olmayınca sinirleniyoruz zaten. Ben geçen maçta sinir krizleri geçirdim. Ondan dolayı dediğim gibi Türk hoca, yerli hoca, mümkünse de genç hoca. Yani bizim tırnak içinde kullanıyorum. Dinozora ihtiyacımız yok.
Nasıldı milli takım sizce?
Milli takım aslında tek tek çok değerli oyunculara sahip ve Stefan Kuntz'un Türk futbolunu anlamadığını düşünüyorum. Barış Alper çok kötü bir tercihti ve çok uzun süre oyunda kaldı. Daha kaliteli yedekleri vardı tabii ki, Enes Ünal sakattı. Ama daha önceden daha iyi değişiklikler yapılabilirdi bence.
Mesela hangi değişiklikler?
Ya Serdar Dursun olabilirdi. Bir de mesela ben İsmail Yüksek'in oyundan neden alındığını anlamadım. Taktik olarak da oynattığımız sistem çok saçmaydı. Cengiz'in potansiyelini tam kullanamadık. Kanatlara çok inemedi. Daha çok pas da attı. Bitiricilik konusunda çok büyük eksiklerimiz vardı. Milli takıma gerçekten bir forvet gerekiyor Burak Yılmaz'ın eksikliğini doldurmak için.
Fazla olan hiçbir şey yoktu bizim açımızdan. Ben direkt Kuntz'a bağlıyorum maçı. Çıkarttığı 11'e bağlıyorum. Yaptığı değişikliklere bağlıyorum. Yani bizim oyuncularımızda da ruh yoktu biraz. Ama ben genel olarak bütün şeyi Kuntz'a yıkıyorum. Gerçekten yaptığı değişiklikler olsun, çıkardığı 11 olsun. Ya söyleyeceğim çok şey var. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Hata yapan adam, yani golü bize yedirten adam Cenk Özkaçar. Normalde mevkisi stoper ama sol bek oynuyor. Hayatında hiç sol bek oynamamış. Ve elinde de geçen senenin şampiyon takımından Kazımcan var mesela. En büyük örnek bu yani. Bunu bir düşünmesi lazım. Yönetim de zaten devam kararı aldı herhalde Kuntz'la. Üzüldüm buna. Yaptıkları yanlış bence. Çok büyük yani bayağı var hata aslında da en görülebilecek hata bu yani, bunu söyleyebilirim. Sıkıntı yani, hiç beğenmedim. Yönetim beğenmedim. Futbolcular zaten ruhsuz. Öyle söyleyeyim. Kötü yani, bayağı kötüydü maç açısından. Zaten kapattım zaten gol yedikten sonra izlemedim daha. O şey.
Sana sorsak.
Ya kötü oyun var bir kere. Çünkü Kuntz aslında eskiden kulüp başkanlığı yapmış. İşte oradan gelen bir adam. Aslında futbolun hani teknik direktör olarak çok görev almamış bir adam. Ya bence yanlış bir karar. Baştan yanlış bir karar zaten. Kuntz'un gelmesi baştan sorgulanmalıydı. Oyun olarak da işte oyuncu tercihleri tabii tartışılır. Çok fazla hani onu doğru görmüş olabilir. Ben ona saygı duyuyorum ama ya bir şey kötü gidiyorsa vaktinde de değişiklik yapabilir. Mesela ya bizim teknik direktörlerimizde bu genelde var zaten. Oyunda hani erken oyuncu çıkaran, evet yani beklemeye gerek yok. Hani sana bir şey vermeyecek zaten. Çok hatalar var yani. Yani temel bir sıkıntı var milli takımda zaten. Baştan bir düzelmesi lazım. Hani artık yeni bir sistem kurmaları lazım diye düşünüyorum. Yani genel olarak çok şey var hani arkadaşçılık, şeycilik onlar çok var. Onların bitmesi lazım. Öyle yani Kuntz yani artık gider yeni biri gelir daha iyi olur.
Peki yerli hoca mı çözüm olur, yabancı hoca mı devam edilmeli?
Futbol bilen hoca.
Nasıl?
Futbol bilen hoca lazım.
Futbol bilen hoca. Çok çok güzel bir yere değindin ama.
Bence Türk olması gerekiyor. Yani Türk futbolunu bilen bir insan olması gerekiyor. Bunlardan da zaten 2-3 tane seçenek var. Abdullah Avcı diyorlardı, bence o da olmaz. Ya Sergen Yalçın olmalı bence ya da Fatih Terim, ikisinden biri.
Takım tutuyorum evet, Beşiktaşlıyım ama mesela bir Kerem Aktürkoğlu'nu beğeniyorum. Kerem Aktürkoğlu'nun kadar azmi hiçbirinde yok mesela. Çok iyi oynuyor ve azimli, gerçekten kazanmak için çabalıyor yani. Sorun yani hepsindeki o azmi, mesela Kerem'deki gibi bütün hepsinde o azmi olması gerektiğini düşünüyorum.
Peki nasıl bu takım ruhu yakalanabilir? Yani neden olmuyor? Neden bir kimya tutmuyor?
Konu ne zaman maddiyattan, paradan vazgeçilecek olursa o zaman takım ruhunu, yani daha çok Maddiyata önem vermeden takım ruhuyla o sahaya, o formayı giyerlerse, o sahaya çıkarlarsa ondan sonra bu takım ruhunu yakalayabilirler. Yani o maddiyi görmemeleri lazım yani.
Ya maddi durumlardan dolayı takım ruhu gidiyor diyorsun.
Ya kesinlikle, kesinlikle yani. Kesinlikle gidiyorlar yani. Ben maddi diyorum, başkaları der başka bir şey, başkaları der başka bir şey. Ama benim için en önemli şey etken maddi olduğunu düşünüyorum. Tabii onların içindeki insanlar daha iyi bilir durumun ne olduğunu da. Bariz bir şekilde de anlaşılıyor yani.
Peki Kuntz hakkında ne düşünüyorsun?
İyi gidiyor bence. Yani ben eksikliği teknik direktörde değil, oyuncularda bu görüyorum zaten. Teknik direktörde bir problem yok yani.
Yani yarın bir gün bir hoca değişikliği olsa bile milli takım hani böyle devam eder.
Hocam bu nereye kadar gidecek ya? Fatih Terim'i getir olmadı. Şenol Güneş'i getir olmadı.
Abdullah Avcı.
Abdullah Avcı'yı getir olmadı. Stefan Kuntz'u getir olmadı. Nereye kadar gidek biz böyle? Sürekli böyle bir kısır döngü içerisinde, böyle bir sirkülasyon içerisinde dönek dolak. Böyle bir şey olabilir mi yani? Oyuncular kendini değiştirmesi gerekiyor ilk önce.
Pozitif bir oyun yoktu. Tabii stoperlerimiz, ben Merih'e mesela Arabistan'a gittiği için çok çok tepki göstermiştim. Yani beğenmemiştim de. Hani çünkü geri toplarda falan filan çok zor. Öyle bir Hakan Çalhanoğlu Inter'de oynuyor dediğimiz adam öyle bir geri pas atıyor ki Merih ile Çağlar 15 dakika koşuyor o topa. Hani ya çok sistem hatası var. Ya ben sorunun hoca değişikliği olduğunu ben düşünmüyorum artık. Ya kadronun ben iskeletin bence değişmesi lazım. Yani Kuntz bir şeyi oturtabiliyor. Çünkü yani U17'de Almanya'yı şampiyon yapmış bir adam olarak geldi buraya. Hani ben sorunun artık hocada değil birazcık da oyuncularda olduğunu düşünüyorum. Nasıl bu işte Euro 2020'de 16'da prim meseleleri falan filan, bu primlerden ben bağlı olduğunu artık düşünüyorum yani milli takımda. Arda çok iyi, çok iyi çıkıyor. Sakatlanması falan şanssızlık. Enes Ünal formundaydı, o da sakatlandı. Mesela milli takıma giderken kadrosunda forvet rotasyonu. Maça bakıyorum sol bekte kim oynuyordu?
Cenk.
Cenk oynuyordu. Cenk'in stoper adam sol bekte oynuyor. Kazımcan vardı sanırım maçta.
Kazımcan var, Rıdvan var.
Kazımcan kadroda değil.
Rıdvan kadroda değildi.
Kazımcan mesela hani dene çocuk mocuk ama oynasın yani. Genç çocuk ama oynasın. Onur zaten Şenol Güneş 2 haftadır şeyde oynatıyor. Ben Beşiktaş'ı fanatik takip ediyorum onları. Hani 2 haftadır şeyle takip ediyor. Bilmiyorum, ben orada çok anlam veremedim ya Cenk'in sol bekte oynamasını hani.
Yani her oyuncu sol ayaklı diye sol bek oynayamaz değil mi?
Sol bek oynayamaz yani. Cenk o kadar pratik de oyuncu değil. Mesela o gol yememesi onda hata. Ayağını uzatıyor, gelmiyor zaten top. Belli yani. Zaten ikinci yarı değişiklik, Umut orada daha iyi, Onur orada daha iyi oynadı yani.
Peki şu soruyu sorsam. Sence milli takım Yusuf Sarı'yı aradı mı? Yusuf Sarı inanılmaz bir performans gösteriyor şu an Adana Demirspor'da.
Evet, Adana'da
Cengiz biraz aksadı gibi. Sence değerlendirilebilir miydi?
değerlendirebilir. Ya bence hani Avrupa'da oynayan topçular tamam hani çok üst düzey oyuncularımız var ama hani genelde hani iskelet kadronun bence ligimizden olmasının daha yararlı. Tabii Avrupa'dan oyuncularımız olsun genelde. Mesela Orkun'u ben çok beğeniyorum. Benfica'ya gitti. Hollanda'da yılın futbolcusu falan seçildi hani. Ya Inter'de Hakan çok iyi oynuyor. Ben Hakan hiçbir zaman kötülemiyorum ama milli takımdaki performansı, Inter'deki performansı hani çok büyük bir fark. Yani ben Çok ayırt edilebilecek bir var. İskeletin genelde Süper Lig'den kurulup da çünkü yakın olan oyuncular ligimize yakın oynanırsa o top daha mantıklı oluyor çünkü. Çünkü hani atıyorum ki Beşiktaş'ta Inter'in oynadığı top farklı ama hani yanlış anlamasınlar ama Beşiktaş'ta işte Başakşehir'in oynadığı top mesela çok yani çok çok uzak olmaz yani.
Anladım. Anladım ne demek istediğini. Ama burada da şu olmaz mı? Biraz hani lig tempomuz düşük biliyorsun. Koşu oranlarımız az. Bu mesela bir İtalya ile maç yaptığımız zaman ya da bir İngiltere ile maç yaptığımız zaman, Fransa ile maç yaptığımız zaman bu bize eksi olarak yansımaz mı?
Yansır ama hani ya tanıdık oyuncular birbirine daha yakın oynadıkları için ben daha iyi olduklarını görüyorum. Şimdi atıyorum ki nasıl olsun, Kerem Aktürkoğlu'yla liginde kendi takımında Icardi mesela çok iyi oynuyor. Şimdi orayla şimdi ne kadar doğru olur bilmiyorum ama Halil Dervişoğlu'nu ben çok beğendiğimden falan da değil hani ama Halil'le Kerem yan yana oynayınca genelde daha iyi oynar mesela şeye göre. Mesela Barış Alper'in yeri santrafor değil yani. Ya kanatta oynar. Kanatta ver ona. Bir tane de pivot santrafor ver ona. Icardi tarzında bir tane santrafor ver ona. Oynar yani adamlar ikisi de. Ha bu kadar zor bir şey. Mesela Cenk Tosun hani tam sakatlıktan döndü diye milli takım falan çağrılmadı ama en kötü yani Serdar Dursun'u çağırırsın. Forvet diye oynatırsın. Forvetimiz var diye oynatırsın.
Bugün gelen ikinci Serdar Dursun cevabı oldu. Evet, bugün vatandaşlara, futbol severlere milli takım hakkındaki görüşlerini sorduk. Türkiye Ermenistan'la bir maç oynadı ve bu maç olumsuz anlamda, negatif anlamda gündem olmuştu. Biz de vatandaşlarımızın görüşlerini aldık. Videoyu beğendiyseniz like butonuna basıp kanala abone olabilirsiniz. Sizi seviyorum.